Herkese selamlar dostlar. Yepyeni Zula videoma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Dostlar, Zula'ya bir nokta altmış beş güncellemesi geldi. Şöyle bir zaten tanıtım videosunu izlemişsinizdir. Şöyle bir üstten bakalım neler gelmiş neler gitmiş ona bir bakalım. Yeni bir sezon başladı. kırk üç muhafız sezonu gelmiş arkadaşlar. Onun haricinde karakter özelleştirme faz iki yapılan yeni geliştirme ile birlikte artık oyuncular karakter saçlarını özelleştirebileceksiniz gibisinden. Şöyle bakın mesela şurada siyah saç ve sarı saç şeklinde veya saçın desenleri hakkında farklı kartlar olacak tahminimce. Öyle bir kartla yeni bir özelleştirme ekranı gelecek. Şurada harita rozetleri var. Bu da büyük ihtimalle maç kazandıkça kazanacağınız rozetler olacak. Favela'nın gümüş, altın vesaire. Tabi bunu Çin Mahallesi, Düğün Salonu, Favela, Gaziantep ve Safranbolu haritaları için var. Arkadaşlar karakter güçlendiriciler devam ediyor. Burada her kill aldığında ekstra Z P veren kartlar, hızlı bomba kurma ve daha fazla zıplama gibi yeni karakter güçlendirme ekstraları eklenmiş. Bunun haricinde yeni bir silah gelmiş arkadaşlar. Hafif makinalı M P yüz dokuz adında bir silah gelmiş arkadaşlar. Onun haricinde bunlara zaten desen eklenmiş. Yeni bir el seri ve eldiven gelmiş arkadaşlar. Şöyle muhafız, yani eldiveni çok güzel gözüküyor. Tabi silahlar nasıl gözüküyor bilemem. Onun haricinde yeni kostümler eklenmiş. Bakın arkadaşlar, böyle Squid Game elbiseleri falan eklenmiş ya da böyle polis elbiseleri falan eklenmiş. Onun haricinde bu yeni eklenen üç tane silah vardı. Bunlara tabii ki desenler falan eklenmiş arkadaşlar. Yeni spreyler eklenmiş. iki tane özel klan logosu eklenmiş ve bazı geliştirmeler yapılmış. Bunlar mesela shop için sağ tık vuruş hızı hızlandırıldı diyor. Belli bir süre geçtikten sonra chat çalışmıyor. Evet, bu vardı. Bende de birkaç kez vardı. Bu düzeltilmiş arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Bakalım neler var neler yok. Hepsine oyunda da bakalım. Ama videoya geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz bir aboneliğinizi ve videoya like'ınızı alırım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet dostlar, oyunumuza girdik. Uzun süredir oyuna giremiyordum arkadaşlar. Evde değildim çünkü burada değildim. Uzun süredir giremiyorum. Şöyle bir ödülümüzü alalım. Şurada bir şey var mı? Yok. Şöyle sunucuya girelim. Zula Pes klan kasası geldi. iki günde S R dokuz geldi. Tamam. Buradan ücretsiz. Evet, Zula Pes'imiz aktif edilmiş zaten. Sağ olsun Zula bize zaten göndermiş. Şöyle bakalım neler, neler var neler yok bir bakalım arkadaşlar. Şurada bir adet muhafız garantili kral desteğimiz var. Şurada hızlı hızlı bakıyorum. Şurada üç günlük Zeynep Yılmaz yürüme hızı artı yüzde bir. Şurada X P ama bu iki x diyor. Niye böyle bir şey diyor bilmiyorum. Acaba bunu alınca iki x mi olacak? Yani yetmiş beş adet mi alacak? Onu da bilmiyorum. Bakacağız. Şöyle bakalım. Seçmeli kahkül saç diyor. yedi günlük. Keşke bunlardan biri sınırsız olsaydı en azından. Şurada jeton var yine. Devam edelim. Anahtarlık kasası. Şurada seçmeli muhafız kostüm kartı var. Bu da yeni yedi gün arkadaşlar.
yedi günlük canik var burada. Zula pes kasası. Şurada yine eldiven var. Beyaz Luna garantili deste. Bu da eski destelerden arkadaşlar. Yine burada da seçmeli kartı var arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Yani zaten X P Z P materyaller var arkadaşlar. Şöyle ilerliyorum bakalım. Şurada bir met mavi medic garantili destemiz var. Şurada yedi günlük hızlı yürüme var. Ya burada yedi günlük bayhan öldürme bonusu var arkadaşlar. Ya gerçi bu hızlı yürüme vesaire bunlar keşke gelmeseydi arkadaşlar. Çünkü hani bu sefer yine pay to win'e doğru kayacak gibi gözüküyor. Şöyle ilerleyelim bakalım başka. Yine Z P, X P materyal vesaire var. Burada desteler falan var mesela. Bir adet Z D burada sınırsız arkadaşlar bu herhalde. Yani asker kostümü aynen. Burada da Amazon eldiveni süresiz veriyor arkadaşlar yine. Başka da herhalde şurada da seçmeli muhafız desen kartı var. Onun haricinde böyle yeni bir şey var mı sezon marketinden bakalım. Mavi Medic eklenmiş. Evet. Tamam. Şimdi bir ilk başta bakalım. Evet. Muhafız A K S diye bir şey gelmiş arkadaşlar. Bir de Z alısı gelmiş. Şöyle markete bakalım. Kostümler işte. Üf bak çok güzelmiş. Beyaz if. Siyah. Turuncu. Şurada hazine avcısı. Bunlar yeni eklenmiş zaten. Bunlar daha önce eklenmişti arkadaşlar. Kasa. Bu arada ne ya bu? Kasalar yeni. Evet. Destelerde de arkadaşlar seçmeli muhafız kartı falan gelmiş böyle. Red Rival kostüm kartı vesaire bunlar gelmiş. Yine kasalar gelmiş arkadaşlar. Muhafız jeton kasası, destansı kasa vesaire. Bunlar zaten değişiyor. Köpek balığı animasyonlu sprey. Oo, dört yüz elli dokuz bin. Niye bu kadar pahalı ya bu? Evet. Şöyle bir elimizdeki kasa ve destelerimizi açalım arkadaşlar. Evet. Buradan dört adet usta bahar sezon kasa ödülü, hedef kasası ve levye kasası. Şu bir adet Luna garantili. Şuradan da bir adet eldiven kasası veriyor. Evet, geç bunları. Kasa içinde kasa çıkıyor arkadaşlar. Lunar, Trickshot, eldiven.
Nişan. Bitti mi? Evet. Başlayalım. Şuradan zaten asit kasasından pek bir şey çıkmıyor. Hemen sunucumuza gidelim. Sunucu ikiye girelim. Kasalarına devam edelim arkadaşlar. Şuradan sınırsız alabiliriz. Fatih kasası var. Süper Temmuz'u da açalım. İlk başta böyle kötü olanları hemen bitirelim. Lan. Yıldırım garantili deste. Burada rastgele bir günlük verilmiş. İngiliz anahtarı. Açalım bunu da. İlk çeyrekle tamam. üç günlük A W P. Ne diyor bundan? Ha, rastgele silah veya desen çıkıyormuş arkadaşlar. Zaten pek iyi bir şey çıkmıyor buradan. Temmuz kasasını da bitirelim. Zehir garantili deste ve Atlantis garantili deste. Şuradan sınırsız alabiliriz ama tabii ki zor. Onun haricinde Süper Haziran kasası, bunu da hemen bitirelim. Siz yeni sezonu beğendiniz mi arkadaşlar? Bunu da yorumlar kısmında belirtin. Yani ben açıkçası böyle çok beğenemedim yani. Çünkü içinde pek böyle sınırsız bir şey yok. Ne bileyim, yeni gelen muhafız deseni de pek beğenmedim sanki ya. Bakacağız. Şundan açalım bakalım. on bin X P. Evet, yedi bin beş yüz X P ve on bin Z P ile bitirdik. Şurada dört adet macera destası ka-, burada da aslında güzel şeyler çıkıyor ama iki yüz materyal, on bin Z P, yüz bin X P güzel. Başka ne kaldı? Hazine kasası altı adet, bunu hemen açalım. yedi bin beş yüz, bir yıldız. Macera nadir kasa arkadaşlar. Buradan pek bir şey çıkmıyor. Yani Z P çıkarsa güzel olur. Evet, otuz günlük kılıç silah çıkartma yüzde on herhalde bende sınırsız vardı. Geç. dört bin Z P ve iki adet. Evet, yedi günlük çelik yüzde on çıktı. Buradan çok güzel şeyler çıkıyor. Hadi umarım bana da güzel çıkar. yirmi beş bin X P güzel. Haydi. Hadi ya, bozma işte. Bozma işte. Abi bu materyal ne ya? Şundan bari güzel bir şey alalım. on bin X P.
Şu materyalleri direkt açsaydık keşke ya. Yani açılsaydı direkt. Evet, yirmi bin Z P. Bitti herhalde. Şöyle buna iki tane var. Şuradan hemen açalım. beş bin ve beş bin daha. Fatih kasasını açalım. yedi bin beş yüz. Evet, şuradan yani ne olur otuz günlük verme bak. Bak ne olur otuz günlük verme, sınırsız ver. Hadi. Evet, otuz günlük A K kırk yedi. Eyvallah Zula. Evet, şunları hemen hızlı açalım. Geç. Evet, zehir kırmızı lazer.
A few moments later.
İyi desen, evet, hadi ver elitlerden güzel. P doksana çıktı. Tamam. Bunları hepsini açacağız arkadaşlar. M P D yetmiş altıya var mıydı bilmiyorum. Şurada beyaz lunar garantili destemiz var. Böyle yedi adet Medic garantili destemiz var. Buradan bakalım güzel bir şey alabilecek miyiz? Kar doksan sekiz. Geç. Geç. Evet. Groza'ya çıktı, güzel. Tamam. Bir kral desteğe bak, buradan elit güzel olur. C X dörte Quantum Plus çıktı. F N F'da lazer çıktı. Güzel. Hadi oğlum be. Şu elit sayısını arttır ya. Haydi. Yok abi, istediğim şeyler çıkmıyor bugün. Yok abi. Ya sunucuyu değiştirelim. Sunucu ona girelim.
Mesela şunları seçmeli. Predator Kral Deste. Hadi oğlum elli sayısını arttır ya. M S R bir. Bak güzel. Güzel. Birazdan yeni silah. Ya şu elit artsın be. R S bir aynısı vardı. Hadi Kral Deste. iki elit haydi. iki adet Lunar var. iki destansı. Geç. Ustura'ya vardı Lunar. Oğlum. Hadi oğlum be. Desen çıktı vardı yanlış bilmiyorsa. Groza. Hadi oğlum. Hadi. Yok abi yok. Bugün son iki kartımız kaldı herhalde. Böyle adam akıllı. Hiç. Bir de sonunda veriyor ya. Evet dostlar, bu sezonun kral destesini açalım bakalım. Kullandığımız silah çıkarsa çok güzel olur. Bakalım. yüz on beş A üçe kill sayısı çıktı maalesef. Kullanamayacağız. En azından desenini göremeyeceğiz maalesef. Şimdi dostlar, bu yeni silahı yükseltelim. Bakalım nasıl. Şöyle bir bir günlük satın alalım. Şöyle beşinci slota yerleştirelim. Ondan sonra gel, nerede yükseltmesi? Şu. Yükselt diyelim. Yükseltelim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Artı bir, artı iki, şöyle artı üç, şöyle artı dört, şöyle artı beş, şöyle artı altı ve şöyle de artı yedi. Evet. Fulledik arkadaşlar. Şöyle. Evet dostlar, şöyle bir maça girelim bakalım gemi. Yeni silahımızı bir deneyelim bakalım.
Rakip takımı yok et.
Evet. Şöyle silahımız bu arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Tam kafadan.
Şuna bak. Lan. Lan.
Şöyle hızlı canlama alalım.
İntikam.
Gel bakalım neredesin? Oradan gördüm ama kart makine olduğu için ateş etmiyorum.
İki kişi.
Nerede lan bu adamlar?
Üç kişi tam kafadan.
Lan nerede bu adamlar?
Kasap, kelle avcısı.
Ben kimi vurdum lan? Adam bana bıçak saplamaya çalışıyor ya.
Seri katil.
Lan lan. Tam bıçağı saplıyordu. Lan dönüp dolaşıp bu adamı vuruyor.
İki kişi.
Evet nasıl? Yani yakın, belki yakındaydır ama uzakta kötü bayağı arkadaşlar. Ben yeni şey de almadım. Arkadaşlar bu sezonu yani Zula Pass sezonu da beğenmedim.
İki kişi.
Yeni gelen silahı da beğenmedim.
Üç kişi.
Hareket hızı, bomba hasarı ve güçlendirici L dört. Buradan oraya boncuk atan ben ve bomba atan
Tam kafadan.
vuramadım değil mi onu da? Evet.
Maçı kazandın.
Kazandık, üçüncü olduk ama yani işte arkadaşlar silah çok iyi değil. Onu söyleyeyim. Evet dostlar, bugünkü videomuzun konusu yeni gelen Zula Pass. Yeni gelen silahtı. Yeni gelen silah arkadaşlar artı yedi yaptık. Ama ben beğenmedim arkadaşlar. Yani yeni sezonda da böyle çok aman aman bir şey yok arkadaşlar. Yeni gelen muhafız serisini bilmiyorum. Desen gelmediği için deneyimleyemedik maalesef. Böyle arkadaşlar, yani bence Zula'ya biraz daha değişiklik lazım. Yani Zula Pass'in içerisinde her Zula Pass'in içerisinde yeni bir seri eklemektense yeni bir şey, yeni bir detay eklemek daha mantıklı gibi geliyor bana. Tabii ki bu Zula'nın vereceği bir karar. Yani yeni gelen silah da arkadaşlar yani ben aman aman çok böyle beğenmedim açıkçası, bilmiyorum.
Yani gerçi yaklaşık bir yedi sekiz gündür de bir haftadan fazladır daha doğrusu. Oyun oyuna, oyuna girmedim. Yani elimde soğuktu bu aralar. Ama ben çok beğenmedim silahı arkadaşlar. Onun haricinde siz de düşüncelerinizi tabii ki yorumlar kısmına yazın muhakkak. Evet dostlar, bir sonraki Zula videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.